Ve dansın geri kalanında çiftimizi yalnız bırakmıyoruz. Tüm çiftleri dansa davet ediyoruz.
Gene yoruldum. Akko köyün içinde püskütüye vuruldum.
Gelin olmuş gidiyorsun bana.
Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey, ses ver, Ali Bey. Ali Bey, Ali Bey ses ver. Ali Bey, Ali Bey, Ali Bey ses ver, Ali Bey.
Ay ben de kameraman oldum abi, hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar, bu sözü, bu sözü de atlattık. Ve ben salondaki kalan pastayı da kutuyla aldım, eve çay içmeye götürüyorum. Neydi anam, sonra çayın yanında doymuyorlar. Bakın biz eve daha yeni giriyoruz ama bizden önce maşallah herkes bizde. Selamun aleyküm.
Hem çağırıyorsun,
Çay koyduk gene yaranamadık ha.
Ay canım, sanki bana koydun, kendin içmeye koydun kibar abla.
Kime koy? Sus.
hem çağırıyorsun, hem de sanki bilmiyormuş gibi hareketler yapıyorsun.
Sen çaysız duracaksın.
Ama adette.
Biz de biz de bile bile geliyoruz.
<laughs> Arsıda kazık çarpmışlar bu tıngırtı nereden?
Aynen.
Ama ben insanlıktan bak salondan kalan artan pastayı da aldım geldim. <laughs> Neyini açacağım pastanın ya?
Açsana bakayım. Ana bakıyorsun.
Adam dedi ki abi pasta var vereyim mi? Dedim ki ver ver, misafirler evde bizi bekliyor.
Ben o çikolataları da aldın zannettim seni.
O zaman söz sonrası kutsal rokel başlasın. Haydi bakalım.
Çikolataları da aldın zannettim, almadın mı?
Onları da onları Eda'ya ver, tepsiyi ben aldım. Söz tepsisini aldım. Çok para verdim ben ona.
O tepsiyi giderken ben alıyorum.
Onu saklayacağım Kerem'in söz tepsisi diye.
Şeyi sen çaldığın gibi ben de senden çalacağım.
O hatıraymış.
Evet, mutfak ekibi tüm hızıyla çalışmalara devam ediyor.
Orada koysana. Yaranamayız, yaranamayız sana.
Yaranamayız. Yani hiç kendi boğazınıza değil, değil mi?
Yaranamayız sana.
Dolmalar dolmalar.
Misafirleri,
Damat baklavasını da açın. Aç bakayım.
misafirleri ekmek yapalım.
Nasıl açın? Aç bakayım. Yok, bir tepsi kız tarafının, bir tepsi bizim bunun. Hem de küncün. Şimdi künç desem. Ya. Komşu ceyizlerimin boğazından kaliteli kaliteli geçsin dedim ya.
Allah razı olsun.
Rabbim çalınıza çocuğunuza bağışlasın. Rahmetli dedemin lafıydı, yemek koydu mu diyordu ki yumulun mınıklar, hadi bakalım yumulun mınıklar.
Dedim ki Kadir gelmeden alın.
Ay.
Oradan bir tane limon verir misin?
Ya maşallah dolmanın her şey. Bir şey diyeceğim, yeşilin her tonu var burada. Fıstık yeşili, dolma yeşili, lahana yeşili.
Diyetisyenimiz yeşil yiyin dedi.
Diyetisyenim yeşillik yiyin demiştir.
Gelin hadi Zehra abla.
Yalnız bir şey diyeceğim, salon takımı geleli iki gün oldu, üstünde elli tane misafir ağırlandı.
Çok beğendim. Bayıldım.
Değil mi? Benim zevkim işte ya, ben olmasam.
Dolmanın yanına da
Kendi tasarımım, kendi fikrim.
Tamam, siz alın.
Ama gene yaranamam. Bakma öyle anne, ben dedim hepsini ikili ikili alalım diye. Ne nankör kadın.
Ya.
Bugün özellikle benim nişanımda millet oynamaktan yemek yiyemedik dediler. <clears throat>
Sığdıracaksın da yedireceksin gözlerini.
Sözün ortasında mikrofonu elime aldım ve dedim ki arkadaşlar yemek servisi başladı, lütfen oynamayı bırakın, yerinize oturun ve yemeğinizi yiyin dedim. Sanki hiç onu dememişim gibi. <laughs> Evet, az önce buralar tencereyle dolma doluydu.
Allah'tan yüzümüzü evde bırakıp geldik yine.
Afiyet olsun. Bir de üstüne limonlu çay içiyor gazını alsın diye. Ay maşallah maşallah. Afiyet olsun hepinize, yarasın.
Evet.
Annem de o to bir şey diyeceğim. Topuzun Hollywood şu an önünde.
Ekmek alıyor bir de.
Zehra Hanım da karnını doyurdu. A şu an dolma tabağının içinde baklava var. Bence bu kadar iddialı <laughs> konuşma.
Ağlayacak.
Kapıda oturalım.
Bak gece üç olmuş. Kalkma dedim. Yatıya kalın artık. Yani gitmenize gerek yok.
Ama bak yatıya kal derken böyle yapıyor. Kal.
İnsan gibi söylüyorum.
Kal.
Kalın diyorum. Büşra gelmişti ki gözünün içine bak.
Bak bir daha yapsana, bir daha yapsana.
Bak. İstersen kalabilirsiniz.
Geldim şöyle yakından bakın, gözünden sahtelik akıyor.
Ama kal.
Ha size insanlık yaramıyor.
Kal.
Kovuyorum ayrı, kalın diyorum ayrı. Ben ne yaptıysam.
Benim çocuğum var.
Ah, ah girdim dereye denize arınamadım. Ne yaptıysam bunlara yaranamadım.
Hayır.
Ben hiçbir şey demiyorum. Ben boş bir kola şişesi.
Benim çocuğum var. Ben çocuğumun yanına gidiyorum.
Kız vallahi bak kalacaksanız kalın ha.
Kalacaksa kalalım mı?
He?
Ben evladımın yanına gidiyorum.
Bir sürü
Kalacak.
Evladım.
çekyat var.
Bak böyle, bak böyle.
Yatak odasında puf var bir tane.
Kalacaksınız kalın.
Hepimiz...
<laughs>
Selma halamı difrize koyarım ben yukarıda.
Bizi bir gün yatak odasına yatırdı. Sezer'le stres, stres alan yatak mı?
Ha enerji...
Stres azaltan. Ay bütün stres doldurdum sabaha kadar.
Kızım sen negatif bir karısın. Sana ne yaparsak yapalım işe yaramıyor.
Alan yatak.
Bak amcam iki gündür yapıyor, adam pamuk gibi oldu.
Aldı mı amca stresini? Ay, aldı mı stresini yatak?
Neyi?
Kadir'in yatağı stresini aldı mı?
Aldı ya o kadar.
Gerçekten mi?